Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle son zamanlarda okuduğum bir kitaptan Atomy işinde başarıya ulaşmak için gerçekten çok faydalı olan bir bölümü paylaşmak istiyorum. Bu bölümün adı Başarı için beş Altın Kural. Başarı aslında bir oyun gibidir. Ne kadar çok oynarsanız kazanma şansınız o kadar artar. Atomy işi de aynen böyle. Ne kadar çok insanla tanışır ve teklif yaparsanız başarı şansınız da o kadar büyür. Birinci altın kural. Herkese konuşun, kimseyi ayırt etmeyin. Potansiyel müşterileri dış görünüşlerine ya da durumlarına göre yargılamayın. Genç, yaşlı, zengin ya da sıradan biri olsun, herkese eşit şekilde yaklaşmalıyız. Şu anda pratik yapma zamanındayız. Ne kadar çok konuşursak o kadar gelişiriz. İkinci ve üçüncü altın kural aynıdır. Durmadan sürekli insanlarla tanışın. Atomy'de önemli olan kimin daha iyi konuştuğu değil, kimin daha çok insanla iletişim kurduğudur. Dördüncü altın kural, ortalama yasasını kullanın. Aynı eylemi düzenli olarak tekrar ederseniz belli bir sonuç mutlaka ortaya çıkar. Kitapta şöyle anlatılıyor. Ürünü tanıtmak için on kişiyi aradım. Beşiyle randevulaştım, dördüyle gerçekten buluştum, üçüne ürünü tanıttım ve içlerinden bir kişi kayıt oldu. Bu bir kişiden üç yüz dolar kazandım. Yani her telefon görüşmesi ortalama otuz dolar kazandırmış oldu. Görüşmeye gelmeyen ya da ürünü dinlemeyen kişilerden bile aslında ortalama gelir elde ettiğim için üzülmeme gerek yoktu. Bu anlatım bize şunu söylüyor. Reddedilmekten ya da buluşamamaklardan asla moralinizi bozmayın. Çünkü tüm bu başarısızlıklar ve sessizlikler bile başarıya giden yolun bir parçasıdır. Başarısızlık da, reddedilme de, karşılıksız kalan mesajlar da aslında başarı ortalamanızın içinde yer alır. Bu yüzden önemli olan tek tek sonuçlara takılıp kalmak değil, ben şu an ortalamamı tamamlıyorum inancını korumaktır. Ortalama yasası her zaman işler. Daha çok insanla tanışın. Ve biri sizi reddettiğinde şöyle deyin: Harika! Şimdi bir ortalamayı daha tamamladım. Bu bakış açısına sahip olanlar sonuna kadar dayanır ve sonunda büyük başarıya ulaşır. Beşinci altın kural, ortalama oranınızı yükseltin. Başta on kişiden sadece biri olumlu yanıt verebilir. Ama tecrübe kazandıkça bu oran onda ikiye, sonra üçe çıkar. İşte bu bizim gelişimimizdir. Daha iyi sonuçlar için sürekli pratik yapmalı, öğrenmeli ve çabalamalıyız. Arkadaşlar, Atomy işi herkes için açıktır. Daha çok insanla tanışın, ortalama yasasına inanın ve yavaş yavaş başarı oranınızı artırın. O zaman istediğiniz başarı mutlaka gelecektir.
Birlikte sonuna kadar yürüyelim. Hayalleriniz mutlaka gerçekleşebilir.